Burak Bekaroğlu. Devamında Nedim Köseoğlu onun ayağının üstüyle gönderdi top. Feyyaz kafayla indirdi Turgay'a. Turgay! Turgay An! Turgay An topu ağlara gönderiyor. Yeşil siyahlı formayla ilk golünü atıyor. Hamdi Dereli en sağ bir top gönderiyor şimdi. Yine Onur Ramazan. Onur Ramazan toprak bırakmayan Aykut, topu kazanan Onur Ramazan, faulü kullanan Onur, devamında Mustafa Kaya, solunda Nevzat, Onur'a bıraktı. Onur Ramazan, önü çok kalabalıktı, sola doğru bıraktı. Şimdi Nevzat açıya baktı, Nevzat içeriye gönderdi. Topu ağlarımıza gönderdi. Nevzat Bilen içeriye gönderdi. Altı pasta topla buluşan oyuncuları Mustafa Emin birinci oldu. Adnan Güngör. Adnan bıraktığı yerde Nedim Köseoğlu. Nedim Köseoğlu onun gönderdiği nokta Feyyaz yükseldi, indirdi, Doğan vurdu. Ve penaltı, ve penaltı, ve penaltı. Ve sarı kart, ve sarı kart, ve sarı kart. Volkan Yılmaz Feyyaz'ın indirdiği topa vurdu. 61 numaralı Rasim Can Değirmenci'nin eline çarptı top. Volkan, nefeslerimizi tuttuk. 85. dakika. Bu gole ihtiyacımız var. Çok ihtiyacımız var. Volkan, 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 Volkan! Of'un kalesinde Volkan patlıyor. Volkan Yılmaz. Volkan Yılmaz. Dakika 85. Volkan Yılmaz bu golü ağlara gönderiyor. Penaltıyı kendi yaptırdı. Hem yaptırdı hem attı. Volkan Yılmaz. Of kalesinde patlayan Volkan'ımız. Of takımında kalıyor top Beycan Kaya. Beycan çıktı kalesinden. Orta alana doğru geliyor Beycan. Yerden oynuyor. Bize gidiyor. Mert kaleye vuruyor. Beycan. Mert! Vallahi gol! Billahi gol! Mert Sarı! Mert Sarı! Mert Sarı atıyor. Ama ne güzel atıyor. Akıl dolu bir gol. Beycan akına katılıp beraberliği yakalamak için orta sahaya kadar geldi. Yarı sahasının ortasına geldi. Topa vurdu. Ve Mert'te kaldı top. Mert hiç bakmadı. Düşünmedi. Şah Caddesi'nden vurdu. Attık sonunda gol oldu. 94'te kaleci Beycan Kaya.
Esasından çıktı. Kendi sahasının ortasına geldi. Yeniden bu arkadaşlara iletti derken Mert yerde kaldı. Mert diğer oyuncular kazandı. Vurdu. Buldu.
Audio Jungle.